Vezir B üç, şah A iki, vezir C dört.
Carlsen.
Yapma.
Bir daha tempo verdik. Tekrar şahlar başladı. O da şah
Yok artık.
Bitti yine şahlar.
D altı.
Bunu Carlsen yeni. Carlsen yeni.
İnanılacak gibi değil. <laughs>
Ve veziri boşa koydu Carlsen.
İnanılacak gibi değil. İnanılacak gibi değil. <laughs>
Ama yani bu nasıl elendi derseniz bunu nasıl anlatırız bilmem. <laughs> Ya şu vezir be. <laughs> Olacak iş değil.